Herkese merhabalar. Hafta içi bülteniyle karşınızdayız. Emre Özcan'la çift mesai bu hafta.
Çift mesai bu hafta.
Çünkü erteleme maçları oynanacak ve Cuma yine beraberiz.
Evet. Cuma yine beraberiz.
Bu hafta biraz bu hafta bakacağız gibi duruyor.
Bıkacağız ya, birbirimizden bıkacağız ya.
Bıkmayız tabii hiçbir zaman da ama teşekkür ederim, sağ ol senden de.
Kral senden bıkmak mümkün mü?
<laughs>
<laughs> Yani, hayır, senden de diyecek bir şey yani.
İltifatlarla başlıyor. <laughs> Nasıl tamamlayacağımı bilemedim ya. <laughs> Çok çaresiz kaldım. <laughs> Evet Emre.
İnanılmaz bir adam gerçekten. Yani hemen kızardı, anında kızardı.
Allah kızardım ya. Bir de yoğun bir gün.
Müthiş bir insan gerçekten Senih Yurga. Çok insanla tanıştım, çok insanla çalıştım.
Eyvah.
Basın sektöründe senin kadar nevi şahsına münhasır.
Sağ ol, teşekkür ederim. Aynı şekilde değil mi? Senden de dedim ya şimdi.
İyi bir insan, kaliteli bir insan çok az gördüm gerçekten.
<laughs> Sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs>
Nasıl yapacağız abi yayını? Küçüldük yani.
Bu arada hani sanki bu diğer insanların sorunu değil, senin ekstra iyi olman.
Utanmadan utandırdın bizi ya. Teşekkür ederim, sağ ol. İyice bizi utandırdın yani.
O yüzden yani. Yoksa yanlış anlaşılmasın yani söylediğim şey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ ol. Hemen maça geçiyorum. Daha fazla şey yapamayacağım. Duramıyorum. Emre, şimdi Beşiktaş'a dedik ki ne yapacağı belli olmaz. Hakikaten de öyle oldu.
Belli olmadı.
Belli olmadı.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Yani ne dediysek tam hepsi gollü dedik.
Ama gollü olur demiştik değil mi o maç? Yani sıkıntı, diğer taraf sıkıntı dedik.
İki takım da gol atarı 1.35 oynanmaz dedik Beşiktaş'a vesaire gibi yerlere de iddaa tarafına da Emre'yi dahil etmek durumunda kaldık orada ama kendi dahil oldu.
Evet.
Oranları görerek söylemişti.
Yapacak bir şey. Ben arada şey yapıyorum.
Arada görürse oranı söylüyor. Ve şimdi ligin evinde en iyi takımından biri Rize. İlhan Hoca evinde iyi sonuçlar alıyor. İçeride iyi oynayan bir takım. Hatay'ı da yani iyi oynayarak mağlup ettiler. Ve sorunlu Beşiktaş <laughs> ama Beşiktaş'ta yeni bir sayfa açıldı.
Şimdi hoca çıkacak mı maça? Önemli olan o.
Yani çıkmaz.
Çıkmazsa sıkıntı. Çıkmazsa sıkıntı.
Çıkmaz. Yani şöyle çıkmaz. Neden çıkmaz? Yani zor, çok zor.
Çıkmaz çıkmaz. Büyük ihtimalle.
Yani bir de Rize deplasmanı yarın, maç yarın
Ama statta olur mu? Bak bunlar hep kritik.
olabilir.
Bunlar yani işte statta olursa kritik. Maçı çıkarsa kritik. Çıkmazsa, statta olmazsa başka bir sıkıntı.
Yani tabii şu an pazartesi itibariyle bunu konuşuyoruz. Benden geldi ses, telefon. Zor olması. Senden sadece çok kısa, nasıl bir hamle, doğru bir hamle mi, gelecek adına neler getirir? Portekiz'i Avrupa Şampiyonluğu var hocanın
Evet.
ve Polonya macerasında Emre, Polonya macerasında enteresan kararları vardı hatırlarsan. İşte antrenmanda gülmek yok, işte şakalaşmak yok, herkes konsantre olsun. Cep telefonu kullanmayın yemeklerde kalma. Böyle yani farklı enteresan kuralları vardı ki o zaman çok da haber olmuştu. Ne diyorsun Emre? Nasıl olur şaşırdığına? Bu arada hiç ismi geçmedi.
Evet.
O da bir başarı.
Hasan Arat ve yönetimi anladığım kadarıyla yani aynen kimsenin haberi yok.
Kim yürüttüyse tebrik ederim bu süreci. Evet.
Ben birkaç Beşiktaş muhabiriyle de konuştum. Haberimiz yoktu diyor hepsi.
Yok, sosyal medyada bir tane ismi yok ya. Hiç geçmedi.
Acayip bir operasyon o yönden. O yönden tebrik etmek gerekir. Ya onun dışında hocadır. Yani hocadır gerçekten. Bir hoca ya. Ama konservatif bir hoca, savunmacı bir hoca. Savunmacı hocalarla lig kazanmak çok kolay bir şey değildir. Her şeyin çok iyi olması gerekir. Bütün şartların, bütün her şeyin çok iyi bir şekilde bir araya gelmesi gerekebilir. O yönden biraz soru işareti var bence. Hocanın mantalitesi yönünden.
Senin sözünde galiba şurası, şu tabloya baktığın zaman da hani bu tabloda farkındaysan Avrupa Şampiyonluğu, lig kupaları, bir tane lig şampiyonluğu.
Evet. Ama ya zaten bunun böyle olması da normal değil. Zaten 15 yıldır neredeyse kulüp çalıştırmıyor.
Evet.
Yani lig kazanacak bir şansı da yoktu hocanın.
Olduğu zaman da ya ikinci oldu. Hani finale kadar götürdü.
Evet.
Mücadele ettirdi takımını ama ya Beşiktaş'ın zaten köklü bir değişikliğe ihtiyacı var. Transfer politikası, hoca kimleri isteyecek, kimler gidecek. Ciddi bir maddi manevi sirkülasyon bekliyor Beşiktaş'ı şimdi.
Tabii. Porto ile bir şampiyonluğu var ama genel olarak Porto'da, Sporting'de de Benfica'da da performansları çok kötü değildi.
Evet.
Yani iyi de denemeyebilir. Özellikle Benfica ve Sporting için. Ama üç büyük takımda da çalışması bence önemli. Hocalık yönünden. Orada kendisini ne kadar kabul ettirdiğini gösteriyor ama Yunanistan'da en az Portekiz kadar kendisini kabul ettirdi. İşin o tarafı da var. Ya ben son 15 yılı milli takımlarda geçirmiş olmasının ve o milli takımlarda hep yarışmacı tarafının ön plana çıkmasının Beşiktaş açısından bazı oyun problemleri olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Beşiktaş şu anda yarışmacılıktan ziyade kuruculuğa ihtiyacı olan bir kadro ve yapı. Bu tarafını gösterebilir mi? Bu tarafı var mıdır hocanın? Bilmiyorum. Yani belki vardır. Belki gösterme şansını elde edememiştir. Bunlar da tabii ki ihtimal dahilinde. Ama bir kimlik uyum problemi olma ihtimali var. Özellikle kısa vadede.
Zaten bu Mayıs ayına kadar antrenman, yani Mayıs ayına kadar bir antrenman olacak.
Tabii.
Gelecek sene 24-25 sezonunda ne olacağını tam fotoğrafı göreceğiz. Tabii Avrupa'da olmak ama önemli. Yani antrenman derken de Beşiktaş seneye mutlaka Avrupa'da olmak isteyecektir ve Avrupa'da da olmalı. Sonuçta transfer yaparken de özellikle yabancı transferinde hiç Avrupa'da oynamıyorsan transfer yapman da kolay olmuyor.
Tabii ki.
Yani sadece ligde, ulusal ligde oynamak transferi biraz engelliyor. Yine gollü bir maç bekliyor bizi diye düşünüyorum ben deyip Rize Beşiktaş maçını güzel bir maç olur.
Vallahi evet. Hoca eğer çıkmazsa ve statta da olmazsa ben Beşiktaş'ın işinin yine zor olduğunu düşünüyorum.
Çıkmaz. Zor.
Çünkü İlhan Palut Rize'si iyi bir yapı.
Zor. İçeride iyi oynayan bir Rize var. İyi bir yapı.
Beşiktaş'ın yani 3 puan için zor bir 90 dakikası yine.
Bir de bence gollü olur yine bu maç.
Yine evet, yine gollü olma olasılığı gerçekten yüksek. Gelelim Fenerbahçe Konyaspor maçına. Fenerbahçe'yi konuşurken eksiklerinden bahsettik. Fred'le kazanamadıklarından bahsetmiştik ama şu evre hangi rakibi istersen hani kağıda yazsan iki takım, biri İstanbulspor olurdu. Osayi, Djiku, Fred'in yokluğunda.
Tabii.
Tabii Cengiz Ünder'in şov yaptığı, müthiş oynadığı şu 90 dakika, şu 68 dakika ki çıkmamalıydı bence bu arada. Bence İsmail Kartal erken aldı.
Bence de çıkmamalıydı.
4 penaltıyı da kullanmadı ki Tadic enteresan.
Bence penaltıyı da kullanmalıydı.
Yani eski Tadic'in penaltıdan eser yok. Emre, Fenerbahçe farklı kazandı. Rahat kazandı. Konyaspor dün akşam izledik. Galatasaray karşısında gücü ölçüsünde iyi mücadele etti. Çünkü senle programı yaptıktan sonra kaleci ve santrafor da gitti. Yani Konyaspor'da da önemli eksikler vardı. Bu eksikler devam ediyor. Kadıköy'de bence hiç şansları yok deyip çok uzatmayayım ben.
Bence de yok. Yani varsa da çok düşük.
Yani çok zor.
Ya çünkü ya şu yüzden çok düşük diyorum. Şu yüzden pek şansları yok demiyorum daha doğrusu. Hakan Keleş bu tarz maçları iyi kuruluyor gerçekten. Bunu yıllardır söylüyoruz. Giresunspor'undan beri ki zaten yani aslında orada da çıkış yaptı zaten.
Kesin.
Giresunspor'dan beri demek anormal değil o yönden. Büyük takımlara karşı içeride dışarıda iyi yapılar ortaya çıkartıyor. Bence ilk yarıyı da iyi oynadı Konyaspor. Hatta ikinci yarının başında bir pozisyon var.
Kesinlikle.
Muslera'nın çıkardığı. Orada 0-0 gol olsa Galatasaray'ın bu maçtan 3 puanı çıkarması zor olurdu.
6 pastan Muslera'nın bir sol, ben Galatasaray'da konuşacaktım onu ama sol eliyle refleks, sağ eliyle refleks var.
Evet.
Maçın kırılma anlarından bir tanesi bence Konyaspor adına.
Bir de ön tarafta çabuk oyuncuları da var. Böyle bir ortamda Fenerbahçe'nin eksiklerini düşününce Djiku, Bright, Osayi Samuel'e vesaire arka taraf ne olursa olsun bir problem var arka tarafta. Hatta yani arka tarafta aslına baktığın zaman iki stoperde de problem var bence. Çünkü yani Djiku'nun yokluğunda Becao'nun da olmamasıyla beraber aslında iki stoperinden de yararlanamamış oluyor Fenerbahçe. Bir de sağ bek yok. Orayı daha fazla tehdit edecektir İstanbulspor'a göre Konyaspor ama bunun seviyesi, bunun frekansı ne kadar yüksek olur? Tabii kolay değil. Ben de o yüzden Fenerbahçe'den İstanbul deplasmanında 5 golle kazanıp Cengiz'in böyle morallenmesiyle beraber ki bu maçta da muhtemelen ilk 11'de başlayacak iç sahada net bir galibiyet bekliyorum.
Ve o programda konuştuğumuzda İsmail Hoca yaptı. İsmail Yüksek oynamalı.
Hı hı.
Nordsjælland maçının faturası kesildi. O maçtan beri oynamıyor ki Galatasaray maçında da büyük bir hataydı İrfan Crespo çıkması.
Kesinlikle yani.
Bu bir kez daha dün tescillendi. Bence Galatasaray maçının ikinci yarısında oyuna girdikten sonra tescillenmişti.
Evet.
Çünkü iki kritik pas ve iki pozisyonda onun pasıyla gelmişti.
İsmail 8'liği ben bayağı beğeniyorum ya.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
6'lı kadar beğeniyorum 8'liğini.
Çok bir de şey dönmüş.
Formayı bu sefer kaptırmak istemiyorum.
Hı hı.
Hırsıyla dönmüş ki yerli olması da bir avantaj. Bence Fenerbahçe Kadıköy'de bir sorun yaşamaz.
Tabii ama bu maçta 6 oynayacak büyük ihtimalle.
Konyaspor karşısında bu maçta 6'ya evet.
Gerçi yani belki yine Crespo'ya çıkar.
Gerçi
Bilemeyiz. Çünkü Fred dönünce Fred Szymanski ve 3. oyuncunun kim olacağı kritik olacak.
evet.
Yani yine Crespo'ya devam edebilir hoca.
Belki de o tercihi kullanabilir evet.
Çünkü Türk problemi yok.
Yok. Evet öyle bir avantajı var. Bu arada şimdi Galatasaray maçına geçeyim. Yani özellikle hep konuşuyoruz ya, kulübü olarak da şu anda Fenerbahçe yine güçlü. Yani Cengiz'in bu kadar güçlü dönmesi, İrfan zaten sezon başından beri iki tane o kanatta yerli hazır. Hani iki tane şu anda formda güçlü oyuncum var. Biri Cengiz, biri İrfan. Bu çok önemli. İsmail Kartal için gelecekteki fikstür adına.
Bir takımı sezon boyunca motive etmek başka bir seviye. Her maç milyonları peşinden sürükleyip taraftarın sevgilisi olmak başka bir seviye. Son saniyede imkansızı başarmak
Başka bir seviye.
Oo beyler, bu hangi seviye?
Başka bir seviye.
Hazır mıyız Erman?
Aynı anda tüm liglerin nabzını tutarak bu heyecanı tek bir platformda yaşamak. İşte o bambaşka bir seviye. Nesine.com başka bir seviye.
Galatasaray Sivas'a gidiyor Emre. Tabii bu maç daha önce oynanmalıydı. Daha önce oynansaydı Servet Çetin vardı Sivasspor'un başında ama şimdi Bülent Uygun var ve Bülent Hoca da Kayserispor maçını izledim. Yani ilk 45 dakika Kayserispor 3, Sivas 0 bitmeliydi. Sivas'ın bir kontra atağı, kendi kalesine gelen gol. Kayseri yine cevap verdi ilk yarı biterken ama maçın son bölümü 2 gol ve Sivasspor Bülent Uygun'la 3 puanla başladı. Bülent Uygun zaten Galatasaray'a karşı motive, yani Galatasaray maçlarına hatırlarsan geçmiş yıllarda da daha motive oynuyor.
Tabii tabii.
Bunda da hiç anormal bir durum yok. Sivasspor'un başında ikinci maçında Galatasaray karşısında puan ya da puanlar almak için mutlaka çok istekli bir Sivas göreceğiz. Sivas'ın soğuğunda, Sivas'ın zemininde zor bir maç bekliyor Galatasaray'ı. Galatasaray dün eksiklerinden dolayı sağ bekte Kaan Ayhan çok iyi oynadı bence. Sonuna çok iyi mücadele etti. Çok iyi asistler de yaptı ama Kerem Aktürkoğlu yine enteresan şekilde topları Tribünlerin arkasına vurdu.
Ya bu altı pastan bu kadar üstten out.
Şaşılacak işler artık yani. Bu kadar olmaz ama ya.
Ya enteresan gerçekten.
Yani bu sezon bir klip yapsam 60 saniyelik, bir tanesi Avrupa'ya mal oldu belki. Yani Şampiyonlar Ligi'nin devamına belki mal oldu.
Doğru.
Belki de bir tanesi de puana neden olacak artık bu gidişle böyle kaçırmaya devam ederse. Emre, Galatasaray dün rotasyonla çıkmak zorundaydı ama Sacha ve Torreira dönüyor. Ndombele, Kerem ikilisi oynadı orta sahada. Şöyle pas atayım. Galatasaray'ın 3 puan almasının kolay bir maç olmadığını, Icardi ile ilgili Okan Buruk maç sonu dinlendirme kararı aldık dedi. Hem gözü hem iğnelerle oynuyor vesaire dedi. Dün tamam ama Sivas deplasmanında Icardi'yi ararsın. Dün yani evinde bir Konya'yı çözersin ama zaten işte 30 şut, 30'a yakın şut var rakip kaleye ama işte kaleci üstü, avut.
Hı hı.
Galatasaray zorlanacak bence. Öyle tamamlayayım.
Maçı izledikten sonra şöyle bir şey geldi aklıma. Yani Sivas deplasmanını da düşündüm. Torreira'nın ve Sacha Boey'un dönüşü aslında Torreira'nın dönüşüyle alakalı. Sivas maçında şunu yapabilir Okan Hoca ve yaparsa ben iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Halil pek iyi değildi Konyaspor'a karşı. Ben Ndombele'yi çok beğendim. Bence net bir şekilde en iyi maçını oynadı geldiğinden beri. Seninle anlaşamadık bu konuda. Ama ben net bir şekilde en iyi maçını oynadığını düşünüyorum.
<laughs> Biz Emre'yle neden girdim? Biz maç sırasında Emre'yle tartıştık çünkü <laughs> mesajlaşarak <laughs> olur.
Şimdi evet. Doğru olur. Yani ben çok beğendim hakikaten. Ama şöyle çok beğendim. Yani mükemmel oynamadı. Ama geldiğinden beri ortaya koyduğu standardın çok çok üzerine çıkan ve ilk kez çıkan bir Ndombele gördüm ben maçta. Zaten maçı tamamlaması da biraz bunu gösteriyor. Yani tamamlaması derken 90+3'te oyundan çıktı ama tamamlamış sayılır.
Ya tamamladı.
Yani 90 dakika oynadı diyebiliriz Ndombele için. Şimdi önde oyuncu yok. Icardi yok.
0.
Bakambu yok. Halil de olmadı. Şimdi ısrar etmek Sivas deplasmanı çok mantıklı olmayabilir. O yüzden şöyle yapmak acaba mümkün olabilir mi?
Barış'ı ileriye.
Hayır. Barış sol bekte kalsın.
Allah Allah.
Mertens en uçta. Sol Zaha, sağ Kerem ya da sol Kerem, sağ Zaha. Üçlü bir orta saha. Torreira'nın önünde bir Kerem ve Ndombele. Böyle çıkarsa ben oyunu daha rahat kontrol edeceğini o deplasmanda, o zeminde, muhtemelen o soğukta ve Galatasaray'ın daha sağlam, daha garanti bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Çünkü yani hem Mertens'i hem Halil'i hem Zaha Kerem'i taşıyamayabilirsin Sivas deplasmanında. O yüzden oradan bir eksilip Şey yaparsa üçlü bir orta saha.
3 orta saha.
Çünkü Kerem iyi. Demirbay. Ndombele'yi ben çok beğendim dediğim gibi. Bence Okan Hoca da beğendi ki Okan Hoca da güzel şeyler söylemiş maçtan sonra Ndombele ile alakalı.
Evet.
Bu iki oyuncu kullanmak Halil'i kullanmaktan daha mantıklı olabilir.
Bu mantıklı olabilir. Ben şunu düşünüyorum, Perşembe 17'de gelecek 11'de.
Ve ben böyle bir kadronun daha rahat sonuç alacağını düşünüyorum.
Daha verimli, daha efektif olabilir.
Daha rahat sonuç alacağını düşünüyorum. Evet.
Bence de şöyle çıkacak. Böyle çıkmalı diye demiyorum da Barış Alper'i santrafor oynatacak bence.
En uçta. Olabilir, bu da olabilir.
Dün Kazımcan'ı aldı farkındaysan. Son 15, son 20 idi.
Doğru olabilir.
Galiba ben yani Halil'in performansı ortada. Kazımcan santrafor Barış Alper Yılmaz yapacak gibi geliyor bana. Tabii Sivas'taki eksikler önemli.
Evet.
Yani son 90 artıda yedi galiba sarı kartı, öyle hatırlıyorum. 6 dakika verdiler zaten maça.
Aynen.
Uzatma dakikalarında cezalı duruma düştü Royman'a. Yani kolay değil. Zeminle uğraşacak Galatasaray. Soğuk var. Sivas'ın motivesi, moralli olması, yeni hocası. Zor bir maç. Yani Galatasaray'ın
Kesinlikle yani. Sivas deplasmanı bu ligin en zor deplasmanı.
çok çok evet şu an en kritik maçını oynayacak Galatasaray ve Fenerbahçe önce oynuyor. Çarşamba günü oynuyor Fenerbahçe.
İlk maç Fener. Çarşamba Fenerbahçe.
Galatasaray Perşembe günü oynuyor. Muhtemel bir 3 puan geride olarak sahaya çıkacak Galatasaray.
Doğru.
Kolay bir maç değil.
Değil.
Bakalım neler olacak. Maçın kendi içinde mutlaka hikayeleri olacaktır, dinamikleri olacaktır. Nesine TV canlı iddaa yayında da zaten yayında arkadaşlarımız olacak. Orada maçı izlerken de değerli yorumları, fikirleri mutlaka olacaktır. Galatasaray'ın şöyle bir fikstürüne baktığımızda da Emre, yani Sivas deplasmanından çıkaracağı 3 puan hanesine yazarsa şurada hani 4'te 4 yapamaması için tek engel Trabzon gözüküyor. Ben içeride üçünde sıkıntı yaşamaz diyorum 3 takıma da.
Yani ben Kayseri maçında için bir şey diyemem. Zor maç Kayseri her türlü.
Kolay bir maç değil, zor bir maç.
Ama tabii iç saha sonuçta.
Ama iç sahada hele ki Sivas'tan gelecek bir 3 puanla moralli Galatasaray'ın içeride çözebileceği maç olur taraftar önünde.
Tabii. Çözebileceği maç olabilir. Doğru.
Fenerbahçe ne diyorsun Emre? Son öndeki 4 maçına.
Fenerbahçe'nin de ideal maçları bence. Yani iç saha maçları ideal.
Zor deplasmanlar ama. Kolay değil.
Ha, Başakşehir bence zor biraz. Ama o da yani biliyorsun Başakşehir'in durumunu.
Ya Başakşehir maçını yani enteresan bir maç. İyi oynadı ama Adana Demirspor'da bir eksikleri vardı. Adana Demirspor'da ne oluyor o da ayrı bir durum.
Evet.
Herkes bir anda sözleşme fesihleri, takım bambaşka bir havaya gitti.
O yönetim tarzıyla, o yönetim tarzıyla sıkıntı abi.
O yönetim, yani orada sıkıntılar ciddi büyük. Çağdaş Hoca içeri girdi gol olduğunda. Futbolcu gibi sevindi ama ayağı çizgide olduğu için gol iptal oldu ve Başakşehir Adana Demirspor'u mağlup edememişti.
Hı hı.
Zor deplasman. Kolay bir maç olmayacak tabii ki Fenerbahçe adına da.
Zor. Tabii. Yani aslında bence benzer önlerindeki 5 maç. Her şey benzer gidiyor bu sezon.
Zaten. <laughs> Yani İstanbulspor'a Artı 4 avaraj çıkıyor.
İnanılmaz.
1-5 çıkıyor. Galatasaray son 4 dakikada 2 tane atıyor. Artı 3 alıyor.
Evet.
Ya tablo bu. Gerçekten enteresan. Ben hiç hatırlamıyorum. Son yıllarda
Ha yok olur yani hatırlamıyordun gibi. Bundan sonra bir daha da olmayacak böyle bir şey.
bu da bunda olmaz. Bir işte hep senden nostalji yapıyoruz ya bazen. Bir o konuştuğumuz o Rijkaard'lı bir orada başlamıştı iyi ama 9.
Hı hı.
haftadan sonra koptu. Bu kadar uzun gitmemişti direnci. Ligin altı da ben çok değişeceğini düşünmüyorum bu arada ligin altının da.
Ben de.
Yani ligin düşme hattı da bence çok büyük ölçüde böyle devam eder.
Yani şöyle de yani girişler çıkışlar olur.
17 hariç söylediğim.
Yani evet İstanbulspor'dan da bitik.
17 hariç. İstanbulspor evet maalesef.
Pendik'in de işleri tersine çevirmek, Karagümrük'ün de işleri tersine çevirmesi pek kolay değil gerçekten. Haklısın ben de haklı.
Bir orada şurada ne olacağı soru işareti. Yani orada büyük bir yarış ve büyük bir mücadele olacak gibi duruyor.
Evet.
Evet, programın da sonuna geldik. Emre Özcan'la birlikte hafta içi mesaisini konuştuk. Güzel maçlar var, keyifli maçlar var. Herkese iyi seyirler. Kupon yapacaklara bol şanslar. Hafta sonu tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.